Biraz karanlıkta kalmışız ya.
Orhan Okulu tek başına devam ettiriyor.
Merhaba arkadaşlar. Kestel ve Dikmen güreşleri vardı dün. Bunları değerlendireceğiz hep beraber. Pazar günün güreşleri. Neler yaşanmış bakalım. Çok vakit kaybetmeden. Ekrana vereyim. Kestel güreşleriyle başlayalım. Başlıyoruz. Kestel güreşlerine verdik. Siz spikerlerin. İlk turdayız arkadaşlar. ORHAN Okulu, Feyzullah AKTÜRK. Çok güzel güreşler olmuş bu arada. Şimdiden söyleyeyim de baştan. Bir de beğeni yapıp yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Daha çok kişiye ulaşması için. Vesaire. Ben çok önemli değilim zaten. Çok biraz karanlıkta kaldık ama önemli değil. Şimdi ya iyi güreşler mutlaka izleyin. Ben çok sevdim yani. Çok güzel yenişler var. Sol üstte Kürşat Korkmaz keçi dikmesiyle galip geliyor. Özellikle Feyzullah ve Yalçıncı'ydu sanırım. Yalçıncı'nın çok efsane güzel yenişleri var. Özellikle Feyzullah'ın finaldeki galibiyeti akıllara zarar yani. Sol altta da ORHAN Okulu sarma bile yapmasına gerek kalmamış. Sadece kleyle mi çevirmiş? Daha çok kleyle çevirmiş yani. ORHAN Okulu galip. Burada da Serhat Gökmen Süleyman Aykırı'yı mağlup ediyor. Bir künde kılçık pozisyonu vardı ama tam göremedik. Feyzullah AKTÜRK klasik ayağa alıp puanlaması iyi olan Faruk Kutlu'nu mağlup ediyor.
Ya bu Kemal Şahin değil mi? Bak yine Kemal Şahin. Böyle sürekli bu arkadaş böyle uzattıkça uzatıyor, uzattıkça uzatıyor güreşleri. Niye böyle yapıyor bilmiyorum ama Kırkpınar'da olsa, lig güreşi de olsa, normal böyle çok iddialı olmayan bir güreş de olsa aynı güreş taktiği. Fatih Atlı'dan mı öğrenmiş bu sürünen güreşmeyi? Ve Tolga Turan'ı bu şekilde mağlup ediyor. Tolga Turan daha çok yorulmuş. Sen devam et dedi herhalde. Burada iki çift güreşti. Tur yaptılar. Şansına ORHAN Okulu geldi Kemal Şahin'in de. <laughs> Burada faulü diye yenişi vermediler. Şunu da bir standart getirmen lazım. Bazıları veriyor, bazıları vermiyor. Yani ne alaka şimdi mesela çok da faullü gibi değildi aslında. Baksana adam böyle bastıra bastıra çenesinin üzerinde tuttu. Yani boğazıyla hiç alakası yok. Burada veriyor. ORHAN Okulu daha faullü. Hatta dünkü güreşlerde adamın ağzını böyle kapatarak yendi yani. Burada Kemal Şahin ya bu biraz benim dediğim yani niye mesela şu hareket niye? Bu adamlar sevdiğimiz adamlar niye böyle kendilerini bitiriyorlar ya? Tamam yaptın, tamam devam etmek istedin, yoruldun bir önceki tur vesaire. Çok zorlamadın, anladık, eyvallah. Yenildin şurada zaten. Şurada devam edip şu tiyatroya ne gerek var? Ya bütün pehlivanlara söylüyorum ya, bunu siz bu yaptığınız sporu küçümsüyorsunuz. Gerçekten küçümsüyorsunuz. Ya şuna gerek yok abi. Şunun bahanesi var. Künde kılçık pozisyonu ya da vesaire. Yani şunun bahanesi var. Ya çok yoruldum ben de işte orada pozisyon geldi. Yani çok da inanarak atmadım ama bir atayım dedim. En azından yenilmişken böyle yenileyim falan filan dedim dersin. Bunun bir izahı var. Ama kalkıp da böyle yalandan ben kazandım demenin, tiyatro yapmanın mizah, yani izahı da yok. İzah olmayan şeyin de mizahı olur. Yarın bir gün insanlar gösterir, dalga geçer seninle. Yani bu işin ciddiyetine sahip olmak lazım. Biraz ben bu yüzden çok kızıyorum bu arkadaşlara. Neyse, Hamza Özkaradeniz, Yalçın İncür. Hamza Özkaradeniz de 3-4 gündür güreşlerde var. O da çok kasmamış bugün. Yalçın İncür rahat geçmiş.
Yalçın Öncül geliyor ya. Bir iki sene sonra iyi yerlerde görürüz diye düşünüyorum. Böyle üstüne koya koya çıkıyor çocuk. Çok aşırı baskın bir adam değil ama çok çalışarak açığı kapatıyor gibi. Bir şekilde bir yerde iddialı hale gelecek gibi duruyor. Serhat Gökmen burada makas hareketi yapmak istedi. Bakın şurada. Şu an sol ayağına basıp sağ ayağıyla bir anda şey yapmayı düşündü. Orada aklıyla kalbini çeliştirdiğim bir an böyle nutku tutuldu. Devam ettiremedi. Orada da yenildi sonuç olarak. Ya Feyzullah Aktürk kim olursa olsun abi puanlama dedi mi? Abi adam bir numara ya. Bakın bele girdiği an zaten kurtulması imkansız hale geliyor. Furkan da iyi direnmiş. Bele girdiği an ama olayı bitiriyor. Ali Gürbüz de bele girerek gelmişti. Bele girdiği an olayı bitiriyor. Bir de Furkan'ı da yenmek kolay. Ya Furkan tam kolay değil derken Furkan'ı puanlamada yenmek sıkmış da yani Furkan. Öyle basit test etmemiş, mücadele etmiş. Ama Feyzullah puanlamalarda adam kral yani. Ama bugün inanılmaz bir final yenişi var. Gerçekten jeneriklik yani. Burada da ORHAN Okulu her zaman alıştığımızın tersi bu sefer çok karşılık vermedi. ORHAN Okulu'da kaç gündür güreşlerde alıştığımız bir şey değil ama tam tersine alıştık. Yalçın Öncül burada galip gelmiş. Şunu bir daha şöyle şey yapalım. Gerçi bir daha gelecek hepsi. Ve Fatih Atlı Kürşat Korkmaz. Bu da çok güzel bir final olmuş yani. Bitiş olmuş. Ya Fatih Atlı burada çok güzel baskıya oturmuş. Ama Kürşat'ın ayağını kapması biraz dengesiz olmuş. Ayağını da çıkaramamış oradan. Ayağı bıraksa zaten Fatih Atlı galip gelecek. Ama Kürşat o da ayağı bırakmamış. Son anda da o ayağı kullanarak bir Ya Meru atışı yapmış yani. Baksanıza abi tam gittiği yerden bakın nasıl oturuyor. Tam oturamamış bile ayağını çıkaramamış oradan. Ayağını çıkarsa orada direkt altında kalırdı şey. Kürşat. Zaten Kürşat orada son çare bunu yapmış. Tek çaresi vardı. O da onu uygulamış, kazanmış. Ama çok güzel finish olmuş. Ya Fatih Atlı değişik bir adam ya. Bak, ilk LS'yle bozmuş. Ayağı iyi yakalamış. Burada Furkan dönememiş. Çok yavaş kalmış dönmekte. Orada o hamleyi yapaması mağlubiyete sebep olmuş. Tabii çok konsantre de değiller. Biraz daha konsantre olsa orada farklı bir şey yapabilirdi Furkan. Sonuçta hazırlık mahiyetinde güreşler. Görüyorsunuz ORHAN Okulu yani bu şekilde mağlup olabilir, olur mu yani? Normalde ORHAN Okulu şu pozisyonda olurdu. Ya bu işte çok iyi ya. Fatih Atlı harbiden sağ kolu sargılı muhtemelen burnunda problem var. Keşke devam edebilse Fatih Atlı, biraz daha sıkı olabilse. Yarı finaldeyiz şimdi. Bakın buna iyi bakın. Mustafa Doğan Özkaya'yı kaldırıyor, omuzluyor. Zaten omuzunda 4-5 adım götürmüş. Bu da yağlı güreş kuralları gereği galibiyet demek. Rakibiniz omzunu alırsanız bakın Yalçın Öncül Mustafa Doğan Özkaya'yı alıyor. Yani tam yapabileceği en iyi adama yapmış. İki kere izledim ama üçüncüsünde dur bakayım. Şu sonda biraz gözüküyor gibi. Dur bakayım bir dakika. Ne yapmış? Adımları sayacağım da. Alsana geri ya. Çok mu geri aldım? Evet, şuradan izleyelim. Aldı. Omzuna kaldırdı. Şurada omuzda değil mi? Hemen hemen omuzda. 1, 2, 3. Sanki yapmış gibi, geçmiş gibi ya.
Aleykümselam kardeşim, ben şey yaptığım için çok odaklanamadım ama abi geçmiş ya bu. Yani yapmış yani 3 adım mı ne atması lazım zaten. 3 adım atması yeterli oluyor. O biraz 4'ü 5'i de zorlamış. Almış. Omzuna almış zaten. 1, 2, 3. Ya Feyzullah böyle pozisyonlarda çok iyi. Biraz daha bu üzerinde puanlama adamı imajını kaldırırsa çok farklı olur. Biraz yağlı güreş çalışması lazım tabii ki. Biraz da normal sürelerde galip gelmeye başlarsa yani seyirci desteğini de arkasına alır. Efsane olma yolunu ilerler yani Feyzullah. Ama o sahada normal sürede yeniş yapması lazım. Ve bu pozisyona bu değil. Bundan sonraki pozisyona çok dikkat edin. Feyzullah inanılmaz bir hareket yaptı ya. Şu yeni yaptığı çangala baksana. Bak bak bak. Tam minderci galibiyeti ya. Tam minderci galibiyeti inanılmaz ya. Hafif siklet minderci galibiyeti yani. Abi çok güzel ya. Ben ilk defa gördüm böyle bir yeniş. Bilmiyorum, ben daha önce buna benzer bir şey hatırlamıyorum yani. Var mı hatırlayan? Çok efsane bir galibiyet olmuş ya. Ya bilmiyorum, gerçekten benim çok hoşuma gitti. Çünkü normalde diğer ayağına vurması bekleniyor Çangalı. O yakın ayağına takıp ayağını onu manivela gibi kullanıp rakibini çevirdi yani. Tebrik ediyoruz Feyzullah'a, özellikle son pozisyon için. Yalçın'ı da yine bu sene 3 adım galibiyetini hatırlattığı için tebrik ediyoruz. Şimdi şeye geçeceğiz. Sinop Dikmen'e geçeceğiz. Sinop Dikmen'de neler yaşanmış ona bakacağız arkadaşlar. Öncelikle şu olay güzel olmuş ya. Bayrakları koymuşlar. Gölgesi falan. Hep ay yıldız şeklinde. Ambiyans olarak güzel bir saha. Küçük ama zaten insanlar çok yoğun ilgi göstermiş, baksanıza. Kastamonulu arkadaş.
Aleykümselam. Ama burası Sinop Dikmen. Zonguldak vardı. Kastamonu'da güreş yoktu sanırım. Zonguldak vardı. Ambiyans çok iyi olmuş. Başlayalım, neler yaşanmış. Saha da güzel. Biraz daha büyük olsa daha iyi olur ama sahayı biraz genişletme lazım. Ha, burada yine Cemal Cumhur'du sanırım. Cumhur ya da Cumhur olması lazım. Bu arkadaşa niye bu kadar odaklanıyorum? Bu adam öyle bir şey kazı katıyor ki yaptığı güreşlere mizansen katıyor. Hani rakibi onun iki katı belki de. Genelde de zaten öyle oluyor. Kendisi küçük yapılı bir adam. Ama emin olun şu adam küçük orta küçük boyda. Kendi çırakları da var, öğrencileri de var muhtemelen. Hocalık da yapıyor. Ama bu adam seyirciyi çok etkilediği için, olayın da mizansenini çok iyi yaptığı, insanları güldürüp eğlendirdiği için kendisine böyle bir yol çizmiş bu adam arkadaş da. Yani küçük orta küçük boyda bile olup yani kendine bir tarz oluşturmuş ve seyircinin sevgisini kazandığı için emin olun şu adama belki baş pehlivanlar kadar yolluk vesaire verip getirtiyorlardır özellikle. Ya bundan emin olun yani. Belki çoğu baş pehlivandan da fazla para alıp geliyordur buraya. Bilmiyorum o kadarını. Ama bu ayrı bir başarı hikayesi. Bu adamın tam böyle özellikle örnek alınması lazım gereken bir adam. Bu yüzden söylüyorum. Pehlivanların da yani sadece değil piyasa güreşleri, bu güreşlerde yani bu öncelikle seyirciye kendini sevmek, seyirciyi yani kandırarak şey olarak hiçbir yere varamazsınız. Bir şekilde bu seyirciyi elde etmen lazım. Ya peşrev atarsın, peşrev yaparsın. Ne bileyim, örneğin Şaban Yılmaz mesela seyirciyi çok etkilemişti o zamanlar. Yaptığı peşrevlerle. Adam bir şekilde seyirciyi ele almanız lazım. Yani ya çok başarılı olacaksın. Bir Ali Gürbüz olacaksın, ORHAN Okulu olacaksın, İsmail Balaban olacaksın, ne bileyim Survivor'a katılacaksın vesaire. Bir yerde yakalaman lazım. O adam da bunu çok iyi yapmış. Tebrik ediyorum. Baksana adam kamerayla özel gelmiş bunları çekiyor vesaire. Çünkü direkt şey çıkıyor buradan. Instagram'da şöyle 300-500 bin izlenecek video çıkıyor yani. Bayrak töreniyle başladık.
Fazla bir katılım yok baş pehlivanlarda, bir 10 kişi falan vardı sanırım. İki çift güreşti ilk turda. Çeyrek finale gitti zaten. Burada ismi Mustafa Taş'ta İbrahim Çoraman'ı rahat geçti. Sesini açayım mı ya?
Evet, saygı. Haydi aziz seyircim.
Zaten Samsun olması nedeniyle
Şu güzel elleri bir hazırlayın bakalım.
Mustafa Taş'a da destek var.
Baş pehlivanlarımıza hep beraber alkışlarla diyelim maşallah. Allah derman versin.
Dünya değişecek. Bu cazgırlar değişmemek üzerine inat edecek. Hep aynı şey. Papağan gibi aynı şeyi tekrarlamaları sıkıcı. Hiçbir şey yok. Katkı yok. Yağlı güreş hiçbir katkıları yok. Sıfır. Bir tane mani kazandırmaz mı insan ya? Bir tane bir şey üretir ya. Her seferinde aynı şeyi söylüyorum ama. Bu turda bir Mustafa Taş'ı yakalayabildim. Orada Özkan Yılmaz'ı mağlup etti. Paça paçaya gelip Çangal'la galip geldi. Biraz da Mustafa Taş'a torpil geçmişler sanırım. Yarı finaldeyiz. Erkan Taş, Ünal Karaman, Mustafa Taş, Nedim Gürel. Bakalım Cazgır ne diyor? Geri alıyor. Cazgır ne demiş mesela?
Bu toprakların öz evladı Tabanca adına güreş yapıyor.
Gözlükler de güzelmiş.
Aslı, Nesli bu toprakların öz evladı. Türkiye'nin her yerinde
Aslı nesli bu toprakların evladı vesaire. Ya Nedim Güler niye itiraz ediyorsun Allah aşkına ya? Ünal Karaman'ı Erkan Taş yine paça paçaya gelip dış kazık ve paçalardılar. Aynı pozisyonda Erkan Taş galip geliyor. Taşların finali olmuş.
Gelinlik kızlara kına yakarlar.
Bakın.
Sayın diye.
Bir dakika.
Allah'a kurban olsun diye. Bizler gelinlik kızlara kına yakarlar.
Şimdi ben daha güzelini söyleyeyim sana. Kına yakmak bu tabii bizde bir adettir. Askere gidere falan kına yakılır vesaire derler. Allah'a kurban olsun vesaire. Bu eyvallah. Ama bunu her yerde hiçbir şekilde hiçbir şey katmadan sürekli papağan gibi aynı şeyleri tekrarlıyorlar. Maniler aynı. Dikkat edin. Ya bu cazgırlara biraz eğitim şart ya. Tamam adamlar bak bir şey demiyorum, yetenekli olabilir ama bu yeteneği tamamlayacak mani üretme, mani söyleme, üretici hiçbir şey yok. Yıllar geçmiş ya, ben 38 yaşına geldim hala aynı ya. 2000'lerde ne söyleniyorsa aynısı. Çok değişti, hiçbir şey yok. Belki daha eskiden de çok bir şey. Bir Pele Mehmet vardı. O biraz bir şeyler kattı. Onun dışında kimse yok yani. Aynı şeyleri tekrar ediyor. Bu arada kınayı sadece kurban için değil de bazen de şey için de yakıyorlar yani ayakları, elleri koruma amaçlı. Celal Bayar Şirenker'in ayağında da vardı geçen Kırkpınar'da. Ayaklarda mesela çatlaklar falan oluyor. Yaşlarda belki olanlar olur. Annem mesela saçlarına falan da sürüyorlar, kına yapıyorlar vesaire. Çeşitli amaçlarla kullanılıyor yani.
Altın gelsin. Teslim alıyoruz. Annemize çok teşekkür ediyoruz. Oğlumuza selam gönderiyoruz. Belediye Başkanımız Sayın Adnan Acar, sponsorlarımıza plaket takdim ediyor. Güreşlerimize katkı ve desteklerinden dolayı ara verelim.
Ya burada da Mustafa Taş bayağı bir Erkan Taş'a
Fevzi Büyükboy'la dereceye giren pehlivanlarımız.
kazan diye uğraştı.
Üçüncü Ozan Ara. Erfelek İş Adamı Taner Öztürk'ün pehlivanı. Nuri Can Lavdar Sinop Adana takdim üzere
Paçayı vermiş ama burada güreşi vermemiş.
Sayın Abbas Can ve Sefer Kurubeş Beyefendi'ye arz ediyorum. Sayın Hasan Gökçe,
Bu sondan da kas kanadı geliyor zaten belli.
plaketini almak üzere davet ediyoruz. Sayın Hasan Gökçe, plaketi vermek üzere Sayın Belediye Başkanı.
Sadece Erkan Taş biraz oyalanmış.
Bağlar, bayramlar,
Erkan Taş birinci.
bayramıdır. Kaldır galibiyeti. Arkasında
Bu güreşler de bu şekilde imiş. Son olarak nasıl yapalım? Finali nasıl yapalım? Şöyle yapalım o zaman.
Şunu yayına vereyim. Sonra da kapatacağım. Kestel güreşleri güzel olmuş arkadaşlar. Ben sevdim yani. Son özellikle 3 Fatih Atlı, Kürşat Korkmaz, Furkan Durmuş Altın, Feyzullah maçı iyiydi. Aklıma gelen. Yalçın Öncül'ün 3 adım yenişi Mustafa'dan Özkay'ı. Finaldeki yeniş de efsane yani gerçekten. Çok nadir görecek bir oyun. Özellikle finaldeki oyun Feyzullah. Ya Feyzullah damga vurmuş gerçekten. Öyle ders niteliğinde jeneriklik güzel yenişler yapmış. Tebrik ediyorum kendisini. Özellikle finaldeki yaptığı hareket yeter yani. O finaldeki yenişi yani başka hiçbir şey yapmasa da olurdu yani. Kendisi takdirleri hak etmiş yani. Şuradan şunu verelim. Ezan sela arası. Kapanışı da bunu.
Yer kayadan toz aldı. Bacalar sıkı içesinin yıkıldı. Bu meydanda tahtı er meydanı yiğit döndürür devranı. Adın kulaklara fısıltı. Çoğunun olmadı mezarı. Ağıtlar, türküler, kınalar yakıldı. Ata toprağı nice Aliler, Yusuflar taşıdı bayrağı. Damarlarındaki kanı tarihe kazı. Duruşu hatırlatsın kıyamı. Adım Koca Yusuf'un yanı. Fethi muştusu gibi kulaklarda yankılandı.
Alo.
Ezan sela arası adı alnın akı.
İyi değil.
Nice Mehmetler Ahmetler yazıldı.
Ben gitmiyor mu geri?
Gün seni, meydan seni, adını tarihe kazı. Unutma damarlarında akan deli kanı.
Gel hadi.
Ata mirası, yanası, işte erlerin meydanı.
Nereye yaparız?
Allah, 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 Allah. Selam arası. Ezan, selam arası. Adın alnın akı. Nice Mehmetler, Ahmetler yazıldı. Gün senin, meydan senin, adını tarihe kazı. Unutma damarlarında akan deli kanı. Ata mirası, yanası, işte erlerin meydanı. Allah, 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 Allah.
Neyse zaten burada da Feyzullah varmış şansımıza. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Hafta sonu Ordu Aybastı var. Orada da belki cumartesi, pazar günleri ara ara canlı yayın açarız. Kırkpınar'da yaptığımıza benzer bir şey yaparız. Muhabbet, sohbet. Herkese iyi seyirler. Görüşmek üzere. Var mı diyeceği olan bir şey? Bakayım yorumlara. Kimse bir şey yazmamış ama. Son 2-3 dakika. 28 dakika olmuş. Bunları da bu şekilde tamamladık. Eksiğimiz kalmadı herhalde görüş olarak. Değerlendirmediğimiz şey kalmadı. Bakın o kadar sıcak ki hava. Şarj etmeniz, şarj etmiyor telefonu yani. Normal bir sıcaklığa gelince diyor devam edecek şarj diyor. Telefon şarj etmiyor ya. O kadar sıcak ki telefon patlayacak artık. Nemden falan. Ha, anladım. Ben bir de gitmişim şeye koymuşum. Bir bataryanın yanına koymuşum. Ondan da etkilenmiş. Kapatıyoruz arkadaşlar. Herkese iyi seyirler. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.